Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında tavuk patates yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben malzemelerimi hepsi hazırladım. Şimdi bunları doğrayacağım. Misafirlerim var. Biraz fazla yaptım ben. Bir kaşık salça ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sosunu hazırlayacağım. Baharat ekleyelim. Toz biber, toz kimyon, karabiber, pul biber. Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şimdi hepsi doğrayıp hazırlayacağım. Böyle hepsi doğradım, böyle karıştırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz hazır. Fırına atacağım. Tepsim küçük geldi, değiştirdim. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.